Bugün itiraf köşemizde Serap Hanım'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Serap Hanım.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, siz?
Ben de iyiyim. Bize içinize tuttuğunuz bazı şeyleri anlatmak için başvurdunuz.
Evet, çok geç kaldım.
Kaç yaşındasınız?
32 yaşındayım ben.
32. Bir şey dediniz demin, çok geç kaldım.
Evet, çok geç kaldım.
Neye geç kaldınız?
İtiraf etmeye.
İtiraf etmeye. Peki 32 yaşındasınız, evli misiniz?
Evliyim.
Ne kadarlık evlilik bu?
Bir yıllık evliyim.
Ne kadarlık?
Bir yıllık.
Bir yıllık evlilik. Daha çok yeni, çok taze.
Evet.
Mutlu musunuz evlilik olmaktan ya da evlilikten değil?
En başında mutluydum fakat problemlerden kaynaklı artık mutsuzum.
Hı hı.
Mutlu olamıyorum.
Şu an mutlu hissetmiyorsunuz kendinizi.
Evet, mutlu hissetmiyorum kendimi.
İlk evliliğiniz mi?
İlk evliliğim.
Hamilelik ya da farklı bir durum, çocuk var mı?
Yok.
Yok. Peki eşinizle nasıl tanıştınız?
Eşimle sosyal medyadan tanıştık. Ben özel bir şirkette sosyal medya uzmanıyım.
Hı hı.
O da farklı bir özel şirkette çalışıyor muhasebeci olarak.
Hı hı.
Sosyal medyadan tanıştık biz kendisiyle. 2 yıl bir ilişkimiz sürdü, beraberliğimiz sürdü.
Hı hı.
Sonrasında evlendik.
Evlendiniz sonra. Peki bu evlilikle ilgili şüpheleriniz ya da böyle aslında yanlış bir şey mi yaptım dediğiniz zaman ne zaman başladı?
Eşimin kıyafetlerime karışmaması ve özellikle bunu istemesi, açık saçık giyinmemi istiyordu.
Karışmaması.
Evet.
Neye karışmıyor?
En başından bana sevgili olduğumuz dönemde çok güzel geliyordu aslında bana böyle seksi kıyafetler alması, işte beni giydirmesi çok hoşuma gidiyordu ama sonrasında beni erkeklere karşı teşhir etmesi ve bundan da mutlu olması artık canımı sıkmaya başlamıştı.
Hı hı. Peki erkeklere karşı teşhir etmek derken nasıl yani teşhir etmekten bundan hoşlandığını düşündüğünüz durum ne oldu? Ne yapıyor yani eşiniz tam olarak?
Mesela bir gün şöyle oldu, biz beraber işe gidecektik. Ben pantolon ve gömlek giymiştim. Beni köşeye sıkıştırıp gömleğimin düğmelerini açtı.
Köşeye sıkıştırdı, gömleğinizin düğmelerini açtı.
Evet,
Ne dedi?
böyle kapalı giyinmeni istemiyorum, bu şekilde giyin, bu şekilde işe git. Etrafımda böyle dolaşmanı istiyorum dedi.
Hı hı. Peki iş yerinde siz aynı iş yerinde misiniz?
Hayır, farklı iş yerinde biz çalışıyoruz.
Hı hı. Etrafında dolaşmış olmuyorsunuz. Onun dışında da açık giyinmenizi istiyor.
Evet, evet. Yani her yerde benim o şekilde açık giyinmemi istiyor aslında.
Peki size bunu söylediğinde gömleğinizin düğmelerini açtı ve böyle giyinmeni istiyorum iş yerinde deyince ne dediniz ona?
Konuşmak istedim aslında bununla ilgili. Daha sonra görüşürüz dedi bana. İşimize gittik ama akşam geldiğinde tabii gün içinde ben içim içimi yedi.
Hı hı.
Neden böyle yapıyor? Neden beni teşhir etmeye çalışıyor insanlara karşı diye. Yine akşam hani geldiğinde görüşürüz dedim ama ne yazık ki kendimi ifade edemedim, ona açılamadım.
Hı hı.
Bu böyle bir süre gitti.
Hı hı.
Sonrasında ben kendisiyle konuşma kararı aldım.
Hı hı.
Bu arada eşimin adı Çınar.
Hı hı.
Neden dedim bu şekilde yapıyorsun? Ben artık hani normal bir kıyafet giymek istiyorum.
Hı hı.
Mini elbise, dekolte giymek istemiyorum. Beni o şekilde daha çok seksi ve çekici gördüğünü, nasıl olsa benimsin, işte benim kadınımsın deyip böyle göstermek istediğini söyledi.
Hı hı. Hı hı.
Ve buna takılma artık, bu şekilde yaşamımıza devam etmemiz gerekiyor dedi bana.
Hı hı.
Bir şey diyemedim.
Peki evlenmeden önce de böyle talepleri var mıydı sizden? Daha açık giyinmeniz işte ya da bunu teşvik edici size o tarz kıyafetler alır mıydı? Daha seksi, daha açık.
İlk evet sevgili olduğumuzda beni iş yerimden almaya geldiğinde elinde her defasında bir paketle gelirdi. Paketi açtığımda güzel seksi bir elbise çıkardı ortaya.
Hı hı.
Bunu hemen giy, biz çok güzel bir yere gideceğiz yemek yemeye derdi. Tabii en başında bunlar hoşuma gidiyordu benim.
Hı hı.
Giydirmesi, işte güzel şeyler alması ama sonrasında canımı sıkmaya başladı.
Hı hı.
Çünkü niyetinin ne olduğunu öğrendim.
Hı hı.
Yani ben başka erkekler bana baktığı zaman mutluluk duyduğunu söyledi bana.
Ne zaman söyledi bunu?
Yani evliliğimizin orta zamanlarında.
Hı hı. Peki bunu nasıl itiraf etti? Yani hani açık giyinmen hoşuma gidiyor, sen bana aitsin sonuçta başkaları baksın gibi mi? Ya da yani böyle hani sonuçta o yokken de iş yerinde size bakabilir insanlar daha dekolteli giyindiğiniz için. Yani burada başka yerlerde de bunun olmasını mı istiyor?
Evet, sen çok güzel bir kadınsın ve yanımda gezerken dekolte giymeni istiyorum. Çok yakışıyor.
Hı hı.
Bunu giymeyeceksen hani neden birlikteyiz? Başka erkekler bakabilir. Hatta seni hayal bile edebilirler dedi bana.
Hı hı.
Yani bu benim çok zoruma.
Seni arzulasınlar, hayal etsinler.
Evet, bu benim çok zoruma gitmişti. Düşünsenize eşiniz başka erkekler size baksın ve hayal etsin diye sizi açık saçık giydiriyor.
Peki böyle eşinizin başka sizi rahatsız eden söylemleri ya da durumları oldu mu?
Şöyle mesela gömlek giydiğimde yakamı açıyordu, göğüslerimi teşhir etmeye çalışıyordu.
Ne kadar açıyor yani?
Ben yani şuraya kadar açıyor ve hani bu güzellikleri, bu göğüsleri herkesin görmesini istiyorum diyor bana.
Açıyor.
Ve bu benim hiç hoşuma gitmiyor.
Hı hı.
Mesela farklı fanteziler söylüyor bana. Düşünsene diyor, ben seninle aynı yataktayım, kocanım ama seninle olmak isteyen birçok erkek var.
Hı hı.
Ama ben sana sahibim.
Hep başkalarının da bu hayal içinde olduğunu düşünüyor aslında.
Evet. Evet.
Yani bir şekilde başkalarının sizi istiyor ve arzuluyor olması onu tatmin ediyor.
Mesela bir alışveriş merkezinde bana etek beğenmişti. Ben almak istemedim. Çok açık bir etekti çünkü.
Hı hı.
Beni zorla kabine sokup o eteği giydirdi ve bunu alacaksın, bunu giyeceksin.
Hı hı.
Herkes de görecek bu güzel bacakları demişti. Giymezsen eğer kız kardeşime vereceğim, o giysin dedi. Mecburen ben de almak zorunda kaldım.
Hı hı.
Ve o akşam yemeğe gittiğimizde bana giydirdi. O kadar bir kısa bir etekti ki normalde kimse onu cesaret edip dışarıda giyemez.
Hı hı.
Ve herkesin gözü bendeydi.
Bu da onun hoşuna gitti aslında. Herkesin gözü sizde olması lazım.
Bayıldı. Bayıldı böyle şeylere, zaten çok seviyor.
Hı hı.
Teşhir etmek istiyor. Ben onun için bir teşhir unsuruyum.
Hı hı. Peki hiç kıskançlık duygusunu hissettiniz mi? Yani bir kıskançlık duygusu var mı bunun yanında?
Şimdi tabii ki ben buna sordum en son tartıştığımızda. Çınar dedim, neden hani beni normal erkekler gibi kıskanmıyorsun? Sonuçta ben senin eşinim.
Hı hı.
Neden daha fazlasını istiyorsun benden beni teşhir etmek için? Kıskanılacak ne var ki dedi bana. Onlar özgüvensiz erkeklerin, kendisine güveni olmayan erkeklerin sorunu.
Hı hı.
Ben aslında seni bu şekilde istiyorum. Ve kıskanmıyorum bunlardan da.
Bunu özgüvenle eşledi yani.
Evet.
Özgüvenli olduğu için aslında sizin bu şekilde giyinmenize karışmıyor ya da teşvik ettiğini söylüyor. Peki siz daha önceki yaşadığınız ilişkilerde ya da yaşadıysanız kıskançlık ya da kıyafetle ilgili karışmak, bunları yaşamış mıydınız?
Tabii ki de yaşadım.
Hı hı.
Yani erkek arkadaşım açık giyinmeme izin vermiyordu.
Hı hı.
Göğüs dekoltesine dahi izin vermiyordu. Ben daha çok kısıtlanmayı sevmeyen bir taraftım aslında o zaman.
Hı hı.
Ne kadar işte bağnaz düşünüyor, işte çok farklı düşünce yapılarımız var. Şimdi şöyle, aslında benim çocukluğumdan gelen bir şey bu Esra Hanım.
Hı hı.
Babam bizi çok otoriter yetiştirdi. Ablam var benim, benden 2 yaş büyük.
Hı hı.
Biz böyle ergenlik dönemlerinde açık saçık bir şeyler giymek isterdik. Şort, etek, elbise gibi şeyler. Babam buna izin vermezdi.
Hı hı.
Giysek bile belimize bir gömlek vesaire bir şey bağlayıp öyle çıkartırdı.
Hı hı.
Ne kadar işte baskıcı bir babanın yanında yetiştiğimi siz görün. Ben de buna istinaden Çınar'ın bana yaptıkları en baştan çok hoşuma gidiyordu aslında.
Hı hı. Rahat bırakıyor, buna karışmıyor.
Çok rahat, karışmıyor, bir şey demiyor.
Hı hı.
Bu benim ilk başlarda hoşuma gidiyordu. Fakat sonrasında ipin ucunu kaçırdı.
Hı hı. Peki şimdi ne durumdasınız siz? İsteğiniz ne?
Ben artık kendimi teşhir edecek kıyafetler giymek istemiyorum.
Hı hı.
Çınar'ı çok seviyorum ama böyle devam ederse ayrılmak durumunda kalabiliriz.
Peki siz ona bunu açıkça söylediniz mi?
Tabii ki söyledim.
Ne dedi?
Ben seni bu şekilde görmek istiyorum dedi.
Hı hı. Aslında karşı tarafın ya da ilişkide olduğu partnerinin elde ettiği özgüveni ya da çekiciliği kendinin bir yansıması olarak kullanıyor.
Evet.
Yani burada dediğimiz şey aslında burada bir beslenme var. Şimdi bazen bu dediğimiz olay bir sapkınlık, fantazisel bir durum olabilir. Partneri hakkında arzulanması, partnerinin hakkında böyle cinsel içerikli hayaller kurulması onu farklı yolu tahrik edebilir ya da böyle bir farklı bir haz duygusu oluşturabilir. Ama sizin anlattığınızda daha önceki ilişkilerinde de bunu yaşıyor olması, dikkat çekici biriyle birlikte olmak onun için de dikkat çekici olmak demek.
Evet.
Yani aslında o özgüvensizliğini yanındaki partneriyle doldurup besliyor.
Besliyor.
Aslında bence bu konuda en doğru yapılacak şey eşinizle konuşmanız ve bunun onun hangi eksikliğinden kaynaklanabileceğini söyleyip onu belki de bir psikoloğa yönlendirmek. Çünkü siz evet açık kıyafet giymek istersiniz, dekolte giymek istersiniz, bazen giymek istemezsiniz ama partnerinizi hiçbir şekilde bu konuda beslemek zorunda değilsiniz. Hayat sizin, seçimler sizin. İster açık giyinin, ister kapalı giyin ama buna mecbur tutulmak bu insan için çok rahatsız edici bir şey.
Evet.
Yani mecbur tutulduğumuz şey aşırı özgürlükse o da bizi rahatsız eder.
Ya düşünsenize gelinliğimi bile bacak yırtmaçlı ve transparan bir gelinlik olarak seçti.
Hı hı.
Ve ben bunun için babamla uzun süre konuşmadım.
Hı hı.
Kavga ettik babamla. Çünkü benim babam zaten bir baskıcı bir tarafı vardı ama bende de şu vardı. Hani evleniyorum nasıl olsa kocam ne derse o.
Hı hı.
Hani sonuçta mutlu olacağım bir taraf burası. Baba evinden de çıkıyorum artık.
Hı hı.
Benim hayatım bu deyip giymiştim.
Hı hı.
Şimdi ne kadar yanlış bir karar aldığımı düşündüm.
Şimdi aslında eşinize söylemeniz gereken şey içindeki eksiklik duygularını sizinle ya da farklı partnerlerle tamamlamak yerine kendi içindeki eksiklik duygusunu tamamlamayı öğrenmeli. Bence psikolojik bir destek alması gerektiğini de söylemelisiniz ve bu konuda kendinizin istekleri, istediğiniz kıyafeti giyinmek konusunda da bence net ve dik olmalısınız ki karşı tarafta kendi eksikliğini ve psikolojik belki rahatsızlığını, eksikliğini fark etsin ve tedavi olmak istesin. Bence sizin eşinizin bir terapiye, bir psikolojik danışmanlığa ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Ben kendisine söyledim ama reddetti.
Hı hı. Şimdi biri eksikliğini düşünmezse, yani kendi içinde bir eksiklik olduğunu düşünmezse onu iyileştirmek çok zor. Bence çift terapisine giderseniz önce o kişi, karşınızdaki uzman sizi bu şekilde yönlendirecektir diye düşünüyorum. Şimdi bugün bir itirafımızın daha sonuna geldik. İster baskılanın, ister çok fazla özgürlük verilsin. Çoklar her zaman insanı rahatsız ediyor. O yüzden kendi içinizden nasıl geliyorsa başka insanlara, kendinize zarar vermeden öyle davranın. Tekrar bir itiraf köşesinde görüşmek üzere.